Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Böyle ocak başının arkasında hep erkek usta görmeye alışmışızdır ama bugün Adana'da benim kanalımda birkaç tane daha vardı. Bir yenisini eklemek için Elif ablanın yanına geldik. Elif abla gördüğünüz gibi bir kebap ustası. Evet, şimdi içeri gireceğiz. Elif ablayla tanışacağız. Nasıl başladı bu işe ve neler hazırlayacak bize, ben de merak ediyorum. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin. Videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Elif ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler?
Allah'a hamdolsun iyiyim abicim. Siz nasılsınız?
İnşallah daha iyi olsun diyelim.
Cümlemizin inşallah.
Böyle tarım işçisi kardeşlerime yemek hazırlıyorsun burada.
Evet, aynen.
Tavuk gidiyor onlara galiba.
Ee, evet, bugün menümüzde tavuğumuz var. Normalde bir gün Adana, bir gün kuşbaşı, bir gün tavuk. İşte değişiyor. Her gün ayrıca şey istiyorlar.
Böyle iki şiş bir kişilik mi oluyor?
Evet, aynen öyle. Bir iki kişi işimiz, bir porsiyonumuz oluyor.
Tamamdır. Yaklaşık burada kaç kişilik bir yemek var?
Ee, şu an burada on üç kişilik yemek var.
on üç kişilik yemek var. Elif ustam, senin bu yaptığını birçok kişi yapıyor ama belki senin kadar iyi yapamıyor.
Efendim?
Kaç yıllık ustasın?
altıncı yılımdayım.
Maşallah, yediye giriyorsun daha doğrusu.
Aynen öyle abicim.
Değil mi? <laughs> Peki ustan kimdi onu ben merak ediyorum.
Hı hı. Ee, ustam yoktu abicim ya.
Senin ustan yoktu. Sen bu işi kendin mi öğrendin?
Evet.
Bir de söyleyelim, sadece şimdi mangalın üstünde tavuğu görenler belki şöyle diyebilirler. Elif Usta sadece tavuk mu yapıyor? Elif Usta sadece tavuk mu yapıyor?
Hayır, sadece tavuk yapmıyorum ben. Ee, Adana'mız var, kuşbaşımız var, tavuğumuz var, sucuk var, ciğer var, pirzola var. Ee, yani bir e, hayvandan ne çıkıyorsa hepsi bizde mevcut.
<laughs> Bir hayvandan ne çıkıyorsa hepsi bize mevcut.
Hepsi bizde mevcut.
Şimdi o zaman ben sizden bir şey rica edeceğim.
Mutlaka. Dinliyorum.
Benim için bir tane Adana kebabı, bir tane de kuşbaşı atabilir miyiz?
Evet. Tabii ki, ne demek?
Kardeşim kebabı getiriyor. Ben şöyle bir göstereyim kebabı. Kardeşim bana doğru bir göster. Kebap bu. Elif abla kaç gram kıyma var şişte?
Efendim. Ee, şişlerimizde yüz on gram.
yüz on gram.
Evet.
Kuşbaşı da geldi. Onu da şöyle gösterdik.
Evet.
Kuşbaşı beş şişten de oluşuyor.
Aynen öyle abicim.
Tamamdır. Şimdi kebap geldi, kuşbaşı geldi. Bunlar benim.
Hı hı. Hı hı.
Bunları ateşi bıraktık.
Bir beş şiş daha ver. Şimdi bunları böyle
Tuzladık.
tuzladık. İsteyene acı biber. Acı biber ister misiniz?
Ben toz biber isterim. Toz biber var mı?
Kendi yapma biberimiz var. Bu şekil.
Biberi de kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen.
Pul biber.
Hı hı.
Tamamdır. Onu da attık.
Götür oğlum şuradan.
Yaklaşık o da herhalde bir yüz yirmi beş yüz otuz gram gelir. Kuşbaşını soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir müşteriye gidiyor galiba.
Evet.
Burada genelde insanlar üzerine pul biber istiyorlar. Acılı seviyorlar daha doğrusu.
Adanalı yani sonuçta Adana.
<laughs> Ya şimdi öyle Adanalı acıyı sever diyoruz ya videolarda.
<laughs> Evet.
İnsanlar diyorlar ki abi biz Adana dışından seyrediyoruz, biz de acılı seviyoruz, ne olacak diyorlar.
Evet.
Biz de diyoruz ki bir şey olmayacak ama sadece Adanalı'nın adı, adı çıkmıştır değil mi? Acıyı sever.
Tabii ki.
Şimdi kebap dürüm var, kebap servis var. Fiyat farkı vardır muhakkak. Fiyatları soracağım.
Fiyatlarda evet abicim, fiyatlarımızda e, dürümümüz on yedi buçuk, içeceğiyle beraber yirmi lira, e, servisimiz de yirmi beş lira.
Servis yirmi beş lira.
Evet.
Şimdi ben servis isteyeceğim. İkisini de servis görmek istiyorum ben.
Evet.
Peki böyle işçi kardeşlerime giden tavuk ne kadar?
Tavuğun bu porsiyonu böyle işçi olduğu için ister istemez e, bu daha bir uygun oluyor. Çünkü toplu yemek oluyor bu bizde. Günlük e, verdiğimiz şey, yani günlük veriyoruz biz bunu. E, bu biraz daha uygun oluyor abim ya.
Onlara bir güzellik yaptım diyorsun.
Aynen, aynen.
Eline koluna sağlık.
Çünkü esnaflığın şeyi budur yani. Toplu yemekler olduğu zaman genellikle.
Gereğini yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Şimdi Elif Ustam, sen bundan altı sene önce bu kebapçılığa başlamak için neden oluştu böyle bir şey?
Efendim. Evet.
Yani nereden aklına geldi?
Nereden aklımıza geldi?
Seni bu işe e, getiren, bu işe başlamana sebep olan şeyi öğrenmek istiyorum ben.
Evet. <laughs> Azim mi diyelim? <laughs>
Ustan da yok, bunu kendi başına öğrendin.
Hı hı.
Önce evde çocuklara falan mı yapıyordun?
Ee, çocuklara falan da eşim yapar devamlı. Hiç daha kebabın mangalın başına geçmedim abi. Sürekli e, ya diyorum ya, ben tam bir usta değilim ama insan isteyince her şeyi yapabiliyor yani. İnsan isteyince her şeyi yapabiliyor.
Yeter ki insan istesin.
İçine bir de sevgisini kattı mıydı?
Başaramayacağı şey yoktur.
Mutlaka, mutlaka. Allah'ımıza hamdolsun, çok şükür.
Kebap kıymasını sorayım ben.
Evet.
Ne kullanıyorsun?
Kapya biber, tuz, e, kaburga.
Tamam, tuz. Kaburga mı, kol mu, but mu? Kaburga.
Özellikle kaburga, evet.
Bana lütfen şimdi şunu deme, zırhta ben kıyıyorum deme.
Evet, ben kıyıyorum.
Sen mi kıyıyorsun?
Ee, zırhımızı kullanıyoruz ve kırmızı biberimizi dahi zırhta çekip e, sonra kapya biberimizi tuzla, e, isteğe bağlı biber, isteğe bağlı yani atabilirsen atarsın.
<laughs> Vallahi helal olsun.
Genellikle müşterilerimiz acılı istediği zaman burada acılı şey yapıp verebiliyoruz yani. Biraz sumak kalsın mı?
Sumaklı soğan salatasıyla başladık.
Evet.
Kebabın yanında kaç çeşit salata veriyorsunuz?
Üç çeşit salata veriyoruz.
Sumaklı soğan salatası başka?
Evet. Ee, çoban salatası, ezme.
Çoban, ezme.
Evet. Çek.
Bunların hepsi fiyatı dahil.
Evet, aynen.
İkram olacak.
Hı hı.
Elif ablam kaçta başlıyorsun sabahları?
Ee, sabah beş buçuk altıda başlıyoruz abicim.
Tamam. Maşallah saat beş buçukta hazır mı burası?
Tabii ki.
Kahvaltı mı veriyorsunuz?
Evet.
Şimdi biz kebap yemeye geldik ama burada kahvaltı olduğunda şimdi öğrendik.
Biber alayım şunları çek.
Serpme kahvaltı mı?
Serpme kahvaltımız da var.
Neler var kahvaltıda?
Ee, serpme kahvaltımızda peynir çeşitleri, zeytin çeşitleri, zeytin salatası, sıkma, börek, gözleme, e, kaymak yanda.
Böyle isteyene sucuklu yumurta, pastırmalı yumurta yapıyorsunuz.
Aynen, evet, evet. Hı hı.
Ve kebabın olmazsa olması yancıları domates geldi. Acı süs biberi geldi.
Evet.
Bunları mangala attık. Kebabın böyle yağını kömüre düşürmeden ekmeğe almak lazım. Doğru mu?
Tabii ki.
Olması gereken bu. Ekmeğini de ısıtmak gerekiyor. Bu da kuşbaşımız.
Ve özellikle ekmeğimizin sıcak olması için yağlanması gerekiyor.
O etin yağı, suyu ekmeğe gelecek. Şimdi ikinci salatamıza başladık.
Çoban salatamız.
Çoban yapıyoruz. Elif abla buranın adresini de verelim insanlara.
Efendim?
Gelecek kişiler kolayca nasıl bulabilirler burayı?
Tabii ki, tabii ki. Ee, burası Mustafalar Mahallesi.
Tamam. Eskiden köy müydü burası?
Mustafalar, Mustafalar Köyü'ydü, evet.
Daha sonra mahalle oldu.
Hı hı.
Tamam. Kozan yolu üzerindeyiz.
Evet. Tabak alayım oğlum.
Sarıçam ilçesinde, merkez ilçe burası.
Evet.
Kozan'a doğru giderken sağ tarafta.
Hı hı.
Hatta sizin adınızı taşıyor burası değil mi? Elif Usta'nın yeri mi?
Elif Usta'nın yeri. Şu an çoban salatamız bu şekil.
O da gitti.
O da gitti. Biberini kat.
Elif ablacığım rica etsem ben senin yanına gelemiyorum.
Efendim?
Burada çekebilir miyiz acaba?
Tabii ki, tabii ki. Şu an Adana'mızı çekiyorum.
Elinize kolunuza sağlık.
Evet. Kuşbaşı da yanına ister misiniz? Ayrı tabağa mı çekeyim?
Ayrı tabağa alalım onu da.
Tamam. Şöyle alalım.
Tertemiz bir tezgahınız var.
Evet, şu şekil.
Titiz çalışıyorsunuz. Elinize kolunuza sağlık.
Evet, ben de. Teşekkür ederim.
beşe tamamladı Elif abla.
Afiyet olsun.
Ben müsaadenizle tadıma geçiyorum.
Bekle oğlum. Evet.
Tekrardan sizinle tanıştığım için memnun oldum.
Rica ederim.
Kadın girişimcilerin, kadın ustaların sayısı binlerce olsun, çoğalsın inşallah.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Elif ablanın hazırladığı Adana kıyma kebabı ile kuşbaşının tadına bakacağım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu masada gördükleriniz ikram. Hatta ayran o da ikrammış. Az önce sizler için sordum. yirmi beş T L'ye Bahattin şöyle bir gösterir misin? Bu beş şiş kuşbaşını yanındaki yancılarla birlikte, ayranla birlikte alabileceksiniz. Bir de burada kıyma kebabı var. Adana kebabı. Bu da bu şekilde yanında yine yancılarla birlikte yirmi beş T L. Az önce Elif ablanın o pişirdiği toplu bir yemek vardı ya tavuk. Onun da fiyatını sordum, yirmi beş T L. Ama Elif abla dedi ki bunlar toplu yemek olduğu zaman ya da işçiye gittiği zaman ben bir güzellik yapıyorum, onlara indirim yapıyorum dedi. Ama geldiğinizde eğer tek söylerseniz yirmi beş T L. Burada ne yerseniz yiyin yirmi beş lira ve yanında ayran ikram. üç tane de tabak salatası ikram ki iki kişilik için gerçekten güzel ikramlarınız var. Eliniz bol, gönlünüz bol. Allah size sağlık sıhhat versin. Elif ablanın sayısı binlerce olsun. Şimdi müsaadenizle ilk olarak kebapla başlayacağım ama çatal koymuşlar. Ben çatalla yemek istemiyorum. Kebabı böyle elimle hissede hissede yiyeceğim. Şöyle bir parça Elif ablanın elleriyle yağladığı kebabın böyle yutkunuyorum artık çok. Ee, iştahlandım. Benim de çok canım istiyor. Kendi elleriyle yağladığı etin suyunu aldığı kebap pidesine şimdi müsaadenizle bir lokma yapacağım. Şöyle Bahattin bir gösterelim. Bakın hala da dumanı üzerinden çıkıyor. Karahisar biberi dediğimiz kapya biber. Ondan da kullanılmış. Tuz kullanılmış. Bir de kaburga kıyması. Her sabah ben kendim bu kaburgayı çekiyorum diyor Elif abla. Biz o saatlere yetişemedik. Belki bir gün gelin onu da gösteririz. Şimdi bunun içine olmazsa olmaz nedir? Sumaklı soğan salatası koyduk. Ne yapacağız? Böyle limonumuzu alacağız buradan. Biraz da şöyle limon sıkacağız. Elif abla orada biber közlemişti. Ben o közlediği biberlerden de şöyle bir tanesini buraya yatırdım. Şöyle. Ve artık bu lokmanın hakkını verme zamanı. Kıyma kebabı çok lezzetli. Misler gibi taze salataların eşliğinde misler gibi bir kıyma kebabı kokusu alıyorsunuz. Bu masa gerçekten kebap için söylüyorum, bu fiyatı hak eden bir masa. Tekrar sizler için bir lokma daha alacağım. Böyle biraz da yaptığı ezme salatasının tadına bakalım.
Sizin böyle bir şansınız var mı bilmiyorum ama Adana'da salatalar hep taze hazırlanır. Elif abla az önce zaten taze taze salataları yaptı. Bu yüzden misler gibi kokan bir salata var masada. Hepsinin tadına bakacağım. Ama öncelikle merak ettiğim bir şey daha var. O da kuşbaşı. Şöyle üstündeki ekmeği aldık. Bahattin şöyle gösterelim. Bakın bu kuyruk yağlarını mutlaka ekmeğinizin içerisine bir tane de olsa ekleyin. Mutlaka olsun. Çünkü kuşbaşına da kebaba da lezzetini veren, rehasını veren kuyruk yağıdır. Onun da üzerine şöyle soğanımızı koyduk. Yine limonumuzu sıkıyoruz. Bunun içerisine Elif ablanın yaptığı ezmeden de bir çatal aldım ve şöyle lokmayı kapattık. Şimdi bunun hakkını verme zamanı. İnanılması zor ama pamuk gibi kuşbaşı. Bence etin en yumuşak yerlerinden kuşbaşı yapıyorlar. Daha sonra kalanını da kıyıyorlar gibime geldi. Ben öyle düşünüyorum. Elif abla hemen arkadan onay verdi. En yumuşak yerlerini mi seçiyorsunuz kuşbaşı için? Sinirsiz, yumuşak. Kalanları da kıyma kebabına kullanıyorsunuz. Yani evde siz ne yaparsanız Elif abla bunu evde yapamayanlara burada hazırlıyor. Evde yapıyormuş gibi yapıyor. Sinirleri alınmış yumuşacık pamuk gibi bir et size önünüze kadar geliyor. Kebabı yerken parmaklarım, ellerim yağlar içinde kaldı ama buna değer. Kebap böyle yenir. Siz de geldiğinizde bunun hakkını vere vere yiyin. Şimdi belki bazı izleyiciler diyecekler ki abi o kuşbaşından bir de ekmeksiz almadım. Onlar için de bir parça kuşbaşını ekmeğin içine koymadan deneyeceğim. Yani dişe gerek yok. Damağınız olsun. Azıcık ezin. Arkaya doğru gönderin. Hatta bir tane daha alacağım bundan. Çok iyi. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kuşbaşı müşterilere hazırlanan kuşbaşıların arasından seçildi. Bana özel herhangi bir et yapılmadı. Bunu da böyle parantez içerisinde söyleyeyim. Fiyatlardan haber vermiştim, yirmi beş T L. Yanında ayran ya da şalgam ikram, salatalar ikram. Kozan yolunda sağ tarafta Elif ablanın yeri. Navigasyonda çıkıyor. Sarıçam ilçesindeyiz. Adana'nın merkez ilçelerinden birindeyiz. Sabah beş buçukta açıyorlar kahvaltıyla. Sonra akşam dokuz ona kadar yine müşteri azalana kadar buradalarmış. Gelin görün, deneyin diyorum. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Ben Logomu şöyle ortaya bırakıyorum. Buraya tıklayın, kanala destek olmak için lütfen bize abone olmayı unutmayın. Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. Onlara da isterseniz bir göz atın. Kahveleri tazeleyin gelin. Onları da izleyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Adana kebapsız, tadım notlarsız kalmayın.